Gülmeye hazır mısınız? Hadi biraz kombinizin orta yaş krizinden bahsedelim. Gözünüzde canlandırın. Sivas'ta kışın ortası ve kombiniz kafayı yiyor, tatile çıkmaya karar veriyor. Yazın dururken kışın ne tatili lan? İşte o anda kahraman kombi teknisyeni Adem Usta sahneye giriyor. Güvenilir İngiliz anahtarı, Ford pensesi, tornavidası rakipsiz mizah anlayışıyla canavar kombiyle mücadele ediyor. Resmen kombiyle savaşıyor. Ama bir dakika, bu da ne? Kombi suskunluğa bürünmüş. Endişelenmeyin. Bizim usta esprileriyle dolu. Bir espri patlatıyor ve kaf, mıf, kuf, kuf dedikten sonra kombi tekrar çalışmaya başlıyor. Muhteşemsin Adem abi. Kombi muhtemelen yazın tatile çıkacak veya espriyi bitirmek için. Yani aklınızda bulunsun. Bir dahaki sefere kombiniz sorun çıkardığında unutmayın, Adem Usta'yı arayınız. Ha! Bazen tek ihtiyacı olan iyi bir kahkaha ve espridir.